Bu videoyu izleyen herkese selamlar. Ben videoyu seslendiren yakışıklı sesiniz Ulasliyigido. Videoyu Undertale Türkiye Discord sunucusu adına seslendiriyorum. Her neyse. Bugün Don't Forget ve Ricky hakkında konuşacağım. Konuya geçmeden önce size benim ve arkadaşlarım için üzücü, sizin ise kafanıza bile takmayacağınız bir haber vereceğim. Oyun içinden ve Ricky'nin sunucusundan banlandım. Şimdi diyeceksiniz benim gibi mük birisi nasıl ban yedi? Olaylar şöyle başladı. Ben oyunun sıkıcı ve çöp olduğunu anlatan bir fotoğraf attım. Ricky
Oh, bu ne anlama geliyor ki?
cevabını verdi. Sonra Ricky'nin yalakalarından biri gelip benim attığım fotoğrafı meme olarak algılayarak dedi.
Biliyorum, kötü mü?
Bunun üstüne Ricky konuyu uzatıp
Komik bile değil, gülmedim.
sonra fırsat bulup Ricky'ye oyun hakkında bir eleştiri yaptım. Tabi İngilizcem leş olduğundan Google Translate'den çevire çevire eleştirdim.
Aferin, iyi bok yedin.
Bu eleştiride bugünlerdeki güncellemelerde fazla görünür bir değişiklik olmadığını, oyunun sıkıcı ve oyuncuyu oyunda tutmak için bir sürü gereksiz şey olduğunu belirttim. Ricky de bunun üzerine elindeki tek savunmasını kullandı.
Changelog okumadın mı? 2.4'te ben senin dediklerinden daha fazlasını yaptım.
Dedi. Bir iki konuşmadan sonra Ricky tartışmayı kaldıramayarak beni banlayacağını söyler. Ben de şaşırmış bir şekilde ona, ben sadece oyun eleştiriyorum, eksiklerinizi söylüyorum dedim. Sonra Ricky küfürü basarak bana nelerin eksik olduğunu bir <laughs> olmadan söylemenin yolları var dedi. Sonra ben sana hiç kötü söz söylemedim dedim. Ricky benim dediklerimi görmezden geldi. Bütün bunlardan sonra ben bizim sunucudakilere olanları anlattım. Tabii ben Yiğit olarak ilk başta Ricky banlarım dediğimde sadece dalga geçme amaçlı söylediğini, bu kadar sert olmayacağını düşünmüştüm. Ama Ricky böyle yaparak ciddi ciddi güvenimi sarstı. Neyse ben gene Lynx'in ağzından devam edeyim. Şimdi arkadaşlarıma ve bana göre oyunun eksikliklerini söyleyeyim. Birincisi oyun 20. levelden sonra sizin için bitiyor. Sadece oynanış süresini uzatmak için yüksek levellerin alabileceği silah ve zırh sandıklar oyun içine konulmuş. Peki bunlar bir işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Örneğin 75 levellik bot zırhını aldık diyelim. PvP'de bir işimize yaramayacak o zırh. Sadece NPC'lerde hasar almamızı azaltacak. Bu bizim için gerekli mi? Hayır, hiç de gerekli değil. Bir başka örnek ise PvP sistemi. Bu benim bayağıdır bir eleştirdiğim bir konu.
Bunu Ricky'nin sunucusunda çokça konuştum. Birçoğu bana hak verdi ama bunun asla olmayacağını belirttiler. Neden olmaz ki arkadaşım? PvP sistemi çok adaletsiz bir sistem. Neresi adaletsiz diyecek olursanız kendi saldırılarımızı seçemiyoruz. Bu da demek oluyor ki kastığımız TP'lerin boşa gitme ihtimali var. Yani biz fighting saldırı türü olan bir skin aldığımızda adamı TP'lerimizle yavaşlattığımızda ona mavi turuncu bıçak saldırısı gelme ihtimali var. Bu da sinir bozucu olabiliyor. Benim bu konudaki önerim ise kendi saldırılarımızı seçebilirim. Böyle çok OP olur diyenler için bu bizi ilgilendirmiyor acı. Bu Ricky'yi alakadar eder. Ama söylemeden de geçemeyeceğim. Ben her saldırıdan bir kere kullanabilelim fikrindeyim. Her bir saldırı hakkımız bittiğinde tüm saldırıları gene bir kez kullanabilelim. Gereksiz odaları da geçemeyeceğim. Abi biz kupa odasını ne yapalım Allah aşkına ya? Başarımlarımızı zaten login kısmında görüyoruz ki bir daha niye bunu oyun içinde kupa odası olarak gösterdin ki Ricky? Kazanmadığımız başarımların sembolünü login kısmında gri şekilde göstersen daha mantıklı olurdu ve gereksiz bir odada koymuş olmazdın. Ayrıca level sistemi de saçma. Bakın level kasmaktan bahsetmiyorum. Level kasın ama gereksiz level de kasmayın. Örneğin işsiz gibi ben 90 level olmak için uğraşmam. Hem az önce belirttiğim gibi level kasmak bir işe yaramıyor hacı. Bir başka şey ise kısa sürede gelen güncellemeler. Kısa sürede gelen güncellemeler eyvallah tamam ama hepsi kalitesizler hacı ya. Bakın burada kimsenin emeğiyle dalga geçmek istemem. Ama gelen güncellemeler çok boş. İşimize yarayacak bir şey eklemiyorsun ki Ricky. Duyduğuma göre POG sistemi geliyormuş. Bu da bir işimize yaramayacak. Şöyle işimize yaramaz. 20 levelden sonra dediğim gibi level kassan ne olur, kasmasan ne olur. Bu arada POG sistemini bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Her çeşit POG'dan 20 tane topladığınızda elmas canavar çıkma olasılığı artıyor. Bu kadar. Bu sistem 20 levele uğraşmak isteyenler için harika bir özellik. Ama 20 levelden sonra level kasmak istemeyenleri ilgilendirmiyor acı. Bir başka önemli şey ise adminler oyunu eleştirdiğimizde ya da güzel bir öneri verdiğimizde konunun üstüne gittiğimizde bizi tehdit etmesi. Ve işin en kötü yanı Ricky de aynı şeyi yapıyor. Böyle birinin oyununu oynama daha iyi acı, koy götüne gitsin. Bizce düzeltilmesi gereken bazı şeyler var. PvP sistemindeki adaletsizlik bir şekilde giderilmeli. PvP'nin tamamen şansa dayalı olması PvP'yi adaletsiz kılıyor. Oyunu PvP için oynamıyoruz tabii ki ama zevk alabilmemiz için gitmesi lazım. Ricky'nin ve adminlerinin eleştiriye açık olmaları lazım. İçi boş güncellemeler getirilmemeli artık bence yani. Level sisteminin bir işe yaraması lazım. Örneğin levelimiz kaçsa PvP'de savaşırken canlarımız olsun. Herkesin canı 99'a eşitlenmesin. Ya da rankimiz kaçsa aldığımız hasar azalsın ya da 5 yerine 7 falan vuralım. Şimdi oyunu kötülediğimiz yeter. Bir de iyi yanlarına bakalım, ne dersiniz?
Oyun yeni başlayanlar için çok eğlenceli bir oyun. Diğer multiplayer oyunlarına göre haritası daha geniş, yapılacak daha çok şey var ve gizemleri var lan bu oyunun. Açıkçası bu gizemleri bulmak da kolay falan değil ha. Bulmanız için haritanın her bir duvarını kontrol etmeniz gerek. Ya da hepsini bilen bir arkadaşınızdan yardım almanız gerek ki başka şekilde zor bulursunuz. Spoiler yememek için lütfen ekranda yazan dakikaya gidiniz. Oyundaki gizemler ne diye soracak olursanız önceki videolarımda gösterdiğim gibi Gaster takipçileri. Gaster takipçilerini bulunca insanın içi heyecanlanıyor hacı. Ayrıca tek gizli şey o değil. Gerçek laboratuvarda bildiğiniz gibi bir ruh emme makinesi var. Tabi bu makinenin amacı Don't Forget'te öyle mi bilmem. Çünkü yeni gelen güncelleme videosunda gösterdiğim bilgisayar bir yerin lokasyonunu, bir yerin koordinatlarını bize veriyor. O yerin adı da Çiçek Köyü. Bu köy hakkında hiçbir şey bilmesek de bizi heyecanlandırıyor diyebilirim. Ayrıca mini game'ler de var oyunda. Mini game'den kastım hani şu Undyne'ın evinin oralarda bir tane mekan var ya. İçine girip oyun falan oynayabiliyorsunuz. Hiç kuşkusuz Ricky hakkındaki düşüncelerim kötü olsa bile tüm Undertale fan multiplayer'ların en iyisi Don't Forget diyebilirim. Ama oyun hala benim için çok kötü.